Hey, selam. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte en saçma shipleri inceleyeceğiz. Ve ayrıca olabilir mi, olamaz mı bunları tartışacağız. Ama öncelikle daha fazla video için videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. 1 numara Alya Adrien. Alya ve Adrien. Gerçekleşmesi imkansız bir ship. Zaten Alya Nino'yu seviyor. Adrien'i ne yapsın? 2 numara Adrien ve Chloe. Adrien ve Chloe çocukluktan beri arkadaşlar. Hatta birlikte büyümüşler. Hatırlarsanız Kum Adam bölümünde Marinette'in en büyük kabusunu öğrendik. Adrien'in Chloe ile sevgili olması. Ama Marinette'cim kabusların tersi olur. Gerçi 4. sezona bakacak olursak Marinette'in en büyük kabusu Alya'nın ona ihanet edip Gölge Mod'a yardım etmesi oldu. 3 numara Nino Gami. Nino ve Kagami. Bu da aynı şekilde gerçekleşmesi imkansız olan bir ship. Eğer olsaydı Alya Kagami'yi Keloğlan'a çevirirdi. Benden söylemesi. Nino zaten Kagami'yi pek takmıyor. Onun için Alya önemli. 4 numara Gabrinet yani Gabriel ve Marinette. Gerçekten sosyal medyada Gabriel Agreste ve Marinette'i shipleyen çok insan var. Ya da inat benim karşıma çıkıyorlar. Ama bu zaten gerçekleşmesi imkansız olan shiplerin başı. 5 numara Nino ve Marinette. Bakıcı bölümünde Nino'nun Marinette'i sevdiğini öğrendik. Hatta Adrien ve Alya onlara buluşmasında yardım etti. Sonra Nino çekindi ve Marinette'i sevdiğini söyleyemedi. Alya'yı sevdiğini söyledi ve Alya çok sinirlendi. Sonra Marinette aslında kendisini sevdiğini öğrendi ama Marinette onu arkadaş olarak seviyordu. Şimdi ise Nino ve Alya birbirine aşık. Bu ship de aynı şekilde gerçekleşmesi imkansız shiplerden biri. 6 numara Adrien ve Juleka. Bu ikisini shipleyenler az da olsa var. Reflektör bölümünden sonra bu artmıştı ama ikisi birbirlerini arkadaş olarak seviyor. Ve evet, bu ship de aynı şekilde gerçekleşmesi imkansız olan shiplerden. 7 numara Rose ve Prens Ali. Hatırlarsanız Rose 1. sezonda akumalanmıştı. Orada Rose'u bize Prens Ali'ye aşıkmış gibi gösterdiler. Hayır, Rose Prens Ali'ye aşık değil.
Hepimiz Rose'un 4. sezonda küçükken kanser olduğunu öğrendik ve Prens Ali de kanser hastası olan çocuklara yardım ediyor. Ve onlara oyuncak hediye ediyor. Rose sadece Prens Ali'yi bu yüzden seviyor. Çünkü küçükken Rose kanserdi ve kanser hastası olan çocukları çok iyi anlıyor. Ve Prens Ali'nin de bunu anladığını düşünüyor ve Prens Ali'yi bu yüzden, sadece bu yüzden seviyor. Evet, video bu kadardı. Bu tür videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Mucizevi kalın, hoşça kalın.